İyi bir baba olduğunuzu düşünmüyorum.
Hayatım.
Ah, ben de tam çıkıyordum.
Aa, beni böyle mi karşılayacaksın?
Elif'i almaya gidiyorum.
Onun çıkışına daha saatler var.
Özledim kızımı. İzin alırım öğretmeninden.
Sende bir gariplik var. İyi misin?
Leyla, Elif'in velayetini istiyor.
Yok artık, daha neler.
Karşılığında mirastan vazgeçecekmiş.
Yani bu kadın beni gün geçtikçe daha da şaşırtıyor.
Peki sence Elif'i neden bu kadar önemsiyor?
Çok basit hayatım, çünkü o bir kadın. Belli ki Elif'le zaman geçirdikçe annelik duyguları kabarmış. Ya sen anlamazsın, o yaştaki kadınlarda annelik içgüdüsü her şeyin önüne geçer.
Bizim hakkımızda her şeyi biliyor. Pınar ona her şeyi anlatmış. O kadında beni huzursuz eden bir şey var.
Sen onu bana bırak. Ben biraz daha kanına gireyim, çözülür o zaman. Anlarız ne derdi varmış.
Ben kızımı almaya gidiyorum.
Leyla, neredesin?